Minik Salyangoz Pepe ile Dev Balina Zeze. Bu masalın kahramanları minik salyangoz Pepe ve gri mavi dev kambur balina Zeze. Bak, iz gibi kapkara bir kaya yükselmiş içinden denizin. İşte burasıdır evi bizim minik salyangoz Pepe'nin. Deniz salyangozudur Pepe. Kayanın üstünde yerinde duramıyor. Hem denizi seyrediyor hem rıhtımdaki gemilere bakıyor. Etrafına baktıkça burnunu çekiyor. İçi gidiyor minik Pepe'nin. Dünya ne kadar büyük ve deniz ne kadar derin. Ah, nasıl hasretim ben de açılmaya denize. Mahzun mahzun bakıyor, ah ediyor minik Pepe. Bu sırada sürüdeki diğer salyangozlar pürüzsüz siyah kayaya sımsıkı yapışmışlar. Azarlıyorlar yerinde duramayan minik salyangoz Pepe'yi. Rahat dur, otur aşağı, kıpırdama sakın, lütfen dersi dinle. Çaresiz kalan minik dostumuz ah ediyor, çekiyor burnunu. Sonra birden haykırıyor. Otostop yapacağım, işte buldum yolunu. Bu gördüğün minik salyangozun izi kıvrıla büküle gidiyor, gümüş rengi ve diyor ki dünyayı dolaşacak taşıt aranıyor. Gecelerden bir gece geçiyordu oradan iyi kalpli balina Zeze. Gelgitle yükselmişti denizin suları ve yıldızlar parlıyordu gökte. Bir kambur balinaydı Zeze. Upuzun, kocaman, dev gibi minik salyangoza harika bir şarkı söyledi. Anlattı denizin üstünde parıldayan buzları ve altında uzanan mercan mağaralarını, dağ gibi kabaran köpüklü dalgaları ve gökte kayan yıldızları. Sonra birden yardı suyu, kambur balinanın kuyruğu. Yıldızların altında, yaldızlı bir denizden koca bir kuyruk uzandı. Dev taşıt minik yolcusunu aldı. Bırakıp kendilerini vahşi ve özgür denizin sularına uzaklaşıp gittiler balina Zeze ve koca kuyruğunda minik Pepe. Gördüler kule gibi yükselen buzdağlarını ve insan ayağı değmemiş toprakları. Gördüler öfkeli yanardağları ve altın kumsalları. Dalgalar kabardı kırıldı. Beyaz köpüklerle yıkandı minik salyangoz. Okyanusun salıncağında bir aşağı bir yukarı. Tutundu arkadaşı balinanın kuyruğuna sıkı sıkı. Yukarıda çılgın dalgalar, aşağıda ise böyle mağaralar, şeritli balıklar, tüylü kuyruklarıyla salınan köpek balıkları, dişlerini gösterip pis pis sırıtan böyleydi manzara suyun altında. Yüzüyorlardı balina ile salyangozun etrafında.
Başlarının çok üstündeydi. Uçsuz bucaksızdı gök kubbe. Mavi okyanusta gidiyorlardı Zeze ile Pepe. Hava kah güneşli, açık ve sıcacıktı. Kah bulutlu, yağmurlu ve fırtınalıydı. Çakan şimşekler gökyüzünü yırtıyordu. Karanlık sular bir an aydınlanıyor, sonra gök gürlüyordu. Minik salyangoz korkuyla koca balinanın kuyruğuna iyice yapışıyordu. Pepe yolculuk boyunca seyretti göğü, denizi, karayı, dalgaları, mağaraları ve altın kumsalları. Seyretti, seyretti durdu. Hayranlık duydu her gördüğüne. Sonunda meğer ben ne küçükmüşüm dedi arkadaşı Zeze'ye. Sonra bir gün ama yolunu kaybetti balina. Suların üzeri deniz motorlarıyla kaplandı. Döne dolaşa, yüksele alçala yarışıyorlardı. Kulakları sağır eden motor homurtusundan huysuzlandı balina. Onlardan uzaklaşmak isterken fazla yaklaştı kıyıya. Sonra sular çekildi gelgitle. Kumsala vurdu. Kaldı orada zavallı Zeze. "Çabuk çık kumlardan dışarı, dön denize" diye haykırdı Pepe. "O kadar büyüğüm ki kımıldayamıyorum karada" diye inledi Zeze. Donup kaldı salyangoz. Öyle küçük, güçsüz ve çaresiz. Sonra "Buldum" diye bağırdı ve başladı ilerlemeye. Açarak kumlarda bir iz, diyordu. "Mutlaka başarmalıyım" diyordu. "Dostumu kurtarmalıyım." Sahildeki okulda zil çaldı. Çocuklar oyunu bırakıp sınıflara daldı. Öğretmen çatık kaşlarıyla eline tebeşiri aldı. "Oturun, sessiz olun" diye öğrencileri uyardı. Kara tahta adı gibi kapkaraydı. Ama bizim Pepe çoktan oradaydı. Çocuklar "Salyangoz, salyangoz" diye haykırdı. Öğretmenin elinden tebeşir düştü. Şaşırıp kaldı. Çocuklar "Öğretmenim, öğretmenim" diye bağırıştı. Tahtanın üstünde yürüyor. Arkasında iz bıraktı. Gerçekten de kara tahtanın üstünde gümüş rengi bir iz belirmişti. Çünkü Pepe oradan geçmişti. Balinayı kurtarın. Çocuklar fırlayıp okuldan telaşla koşuştular. İtfaiyecileri çağırdılar. Onlar da kumsala bir havuz kazdılar. Balina güneşin altında kavrulmasın diye onu sulayıp durdular. Sonra gelgitle yükseldi yine sular. Sahile toplanan köy halkı "Yaşasın" diye bağırdı. Balina ile minik salyangoz yeniden denize açıldı.
Sonunda yola çıktıkları limana döndüler ve kayanın üstündeki salyangoz sürüsünü gördüler. Sürüdekiler haykırdı. Zaman nasıl da akıp gitmiş ama bizim Pepe hiç büyümemiş. O zaman salyangoz ile balina birlikte anlattı başlarından geçen inanılmaz maceraları, denizin üstünde parıldayan buzları ve altında uzanan mercan mağaralarını, dağ gibi kabaran köpüklü dalgaları ve gökte kayan yıldızları. Ve o minicik, çelimsiz salyangozun kıvrıla büküle giden gümüş rengi iziyle nasıl kurtardığını dev balinanın hayatını. Sonra dev balina dikti koca kuyruğunu havaya, teker teker bindi salyangozlar girip sıraya. Ve açılırken topluca denize şarkı söylediler hep birlikte. Koronun başını çekiyordu Pepe ile Zeze. Masalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın çocuklar.